Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elahir, Boreda, Habari, Dilam Şvidobisa, Dogitana, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız diğer dostları da davet ederek çok mutlu olurum. Onlar da gelsinler. Hep birlikte oturalım konuşalım. Dün Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantısında orada bulunanlara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan dinlediniz mi bilmiyorum ama insan dinlediğinde diyor ki keşke bizim Cumhurbaşkanımız olsa sonra o gerçekle yüzleşiyorsunuz zaten bizim Cumhurbaşkanımız maalesef diyorsunuz hatta altına. Çünkü yayının başlığında da gördüğünüz gibi Amerika'da demokrat olmak kolay. Yani hatta bazı bakanlar için Türkiye'de uzun süredir bakanlık yapan bir şekilde o koltuğa oturtulmuş insanlar için de bakıp bakıp iç geçirdiklerine yemin edebilirim ama ispatlamam zor olur bunu. Orada bir şeyler söyleyebilmenin o kadar büyük bir lüksü var ki istediğiniz gibi uçabiliyorsunuz. Hayır yanlış anlamayın. Hiç o boş koltuk tartışmasına falan girmeyeceğim. Orada e, hikaye çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Bir manipülasyon olma ihtimali çok kuvvetli. Çünkü Birleşmiş Milletler Genel Kurul Salonu'nun içinde ben de yani içinizden de gidenler olmuştur orada toplantı izleyenler. Ben de iki ya da üç kez orada toplantı izledim. Yukarıdan izleyici hocasının oradan çekilen fotoğraflar var. Salon hiç de işte boş falan değil. Yani bunu buraya bu tartışmayı buraya hapsedersek çok saçma bir yere gelir hikaye. Birileri dinledi mi birileri dinlemedi mi? O zaman biri de karşınızda çıkar der ki kardeşim orada içeride dinlememiş olabilir. Birleşmiş Milletler Genel Kurul toplantı tutanaklarına geçti. Kaldı ki içeride insan var. Yani tartışma orada olmasın lütfen. Tartışma şurada olsun. Erdoğan'ın konuşmasının içinde bugün yayın ikinci bölümünde göstereceğim. Bugün çok şık bir haber var gerçekten Türkiye'yi sallaması gereken bugün yaşadığımız görgüsüzlüğü utanmazlığı, dalgayı, dubarayı, rüşveti, adam kayırmayı, yolsuzluğu her şeyi çok net anlatan şahane bir haber var. Yayın ikinci bölümünde onu göreceğiz. Uzun uzun göreceğiz hatta o haberi. Ama şunu da görmek lazım ki bütün iktidar gazeteleri, iktidar yanlısı bütün yalakalar aynı yerden görmüş hikaye işte. Dünyanın gözünün içine bakarak dedi ki İsrail'de Netanyahu'ya uygulanacak yeni dönemdeki strateji Hitler'e uygulanan gibi olsun. Yani güç kullanarak durduralım. Ya bu çıkışın ne kadar boş bir çıkış olduğunu dünya alem biliyor zaten. Çünkü bahsedilen yer Birleşmiş Milletler sadece güvenlik konseyinin içinden bir kınama kararının çıkartılabilmesi için bile engellenmiş 80 kere takla atılmış bir yer. Böyle bir şeyin olmayacağını dünya alem biliyor. Şimdi orada bunun tekrarı nedir peki? Dostlar alışverişte görsün. Gerçekten dostlar alışverişte görsün. Orada birileri bir şeyler anlatıyorlar. Erdoğan'ın sözlerinin içinde bugün iktidar yalakalarının aldıkları değil daha önemlisi var. Orada diyor ki mesela Mesela dünya kamuoyunu e, İsrail'in Gazze'de yaşattığı ağır katliama dikkatini çekebilmek için ey basın mensupları, ey gazeteciler orada arkadaşlarınızın yok edildiğini daha ne kadar görmezden geleceksiniz. Bakın Türkiye'yi Türkiye dışında ağzınızı açarak ya bu ülkede hayat zor dediğiniz andan itibaren bu ülkede Erdoğan ve yandaşları tarafından vatan haini olarak mimleniyorsunuz. Aksini düşünebilen var mı bunun? Her konuda bu ülkede patates soğan satan insandan gazetecisine, avukatına, eczacısına tek tek vatan aynı ilan edilmemiş kişi ya da meslek örgütü kalmadı sadece kendilerine yakın olanlar hatta şöyle yaptılar. Barolarla ilgili avukatlarla asla başa çıkamadıkları için hakikaten o meslek mensupları indirmediler bayrağı yeri. Çünkü çok net bir şekilde Erdoğan'ın karşısında dikildikleri için alternatif barolar kurmaya çalıştılar biliyorsunuz. Yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Rezil oldular pek çok yerde. Baro'nun o yeterlik sayısına bile ulaşamadılar ama vazgeçmediler. Çünkü dertleri hep şuydu. Bunların yaptığı iş aslında gerçek meslek değil. Yani ne zaman Erdoğan'a ki göreceksiniz e, yine yayının ikinci bölümünde bahsedeceğim size orada e, dün katıldığı bir televizyon programında daha yeni yeni gündeme gelecek bu Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmediğini açık açık söylüyor Erdoğan dünya kamuoyuna ama bunu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda söylemiyor bakın onu orada söylüyor bir televizyon programında ben hiçbir zaman Hamas'ı terör örgütü olarak görmedim. Onlar özgürlük savaşçısı diyor. Ülkelerinin özgürlüğü için uğraşıyorlar. Peki 7 Ekim katliamına ne diyorsunuz diye soruyorlar. Yani Türkiye'de asla böyle bir şey sorulamaz biliyorsunuz. Çok demokrat cumhurbaşkanımıza. O da diyor ki bunu aslında öldürülen diğer insanlarla birlikte düşünmek lazım. Hamas'ın ilk saldırısıyla birlikte biliyorsunuz. O hani açık bir alanda kamp yapan insanlara bir konser etkinliği sırasında saldırıp insanları öldürmüştü ya ona diyor ki daha önce öldürülen şehit edilen Filistinlilerle beraber düşünmek lazım. Ama hiç kimse yurt dışında konuşurken Erdoğan'a şunu söylemiyor. Eğer siz bu benzetmeyi yaparsanız karşınıza sizin terör örgütü olarak gördüğünüz evet aklınıza gelenler de dahil başkalarının özgürlük savaşçısı olarak gördüğü insanlar da çıkabilir ve o zaman dünya kamuoyunu anlatacak bir şeyiniz olmaz. Erdoğan buna şerbetli. Neden? Şunu diyecek çünkü. Hayır, onların amacı özgürlük için uğraşmak falan değil. Nasıl ki gazeteci olup cezaevlerinde süründürülen insanlar, kitapları toplatılmaya çalışılan, zulüm gören, kamuoyunun önüne linç edilmek üzere atılan insanların varlığı konuşulduğunda onlar gazeteci değil diyebiliyor ya Erdoğan birileri özgürlük savaşçısı, birileri terörist. Ama asıl olan hikaye şu. Amerika'da demokrat olan Türkiye'de benokrat oluyor. Yani bana uygun, ben ne istiyorsam onu yapacağım sadece. Çünkü burada benokrasi var. Bakın ülkenin bütün kurumları yerli eksen olmuş durumda. Koskoca Boğaziçi Üniversitesi dünyanın Önemli üniversitelerinden, önemli akademik camialarından bir tanesi bildiğiniz bir mahalle ilkokuluna dönüştürüldü şu anda. Baya kantini olan, bir kantinci abisi olan, ee, orada işte çakma sucukla tost yapılan, dağıtılan falan dandik bir okul oldu. Mahalle okulu. Bilinçli olarak yapıldı. Bu başka üniversitelerde de yapılmaya çalışılıyor. Onların da tepelerine çıkılıyor. Çünkü rektör olarak atanan kişilerin yetersiz oldukları, yetersizlikleri öğrencinin karşısına çıktığında belli olacağı, o kadar ortada ki onları böyle camdan kulelere hapsediyorlar. O kulelerin içinden talimat yağdırıyor insanlar sadece. Aynı şey bu ülkede bakanlar için de geçerli. Hani Orada demokrat, burada benokrat olan insanlar var ya Erdoğan gibi. Aynı şey burada da geçerli. Halkın açlıktan süründüğü bir ülkede hiç utanmadan, ardamarı zerre kadar sızlamadan, insanların karşısında sucuk kızartan, üstelik büyük bir vizyonsuzlukla her seferinde bunu söylüyorum. Bir insan diyor ki ya abi ne kadar takıntılısın bu konuda. Takıntılıyım kardeşim bakın bu vizyonsuzluk ve görgüsüzlük bitirecek bu toplumu çünkü. Kayseri'nin dünyaca tanınan sucuğunu Kayseri palamudu falan diye pazarlayan tipler. Bir yandan yeni haberler yaptırıyorlar. Kayseri Belediye Başkanı'nı çıkartıp dedirtiyorlar ki mesela... ...onlar tamam burada sucuğu yaptı ama ağızlarına bile sürmedi. Niye? Niye? Çok saçma bu. Orada o sucuğu herkesin gözüne sokarak kızarttıysan ye onu. Yazık günah. Hakikaten... Neyse onu söylemeyeyim. Hani halk arasında bir şey denir. E, sıkıntı yaratabilir. Bünyede gerçekten sıkıntı olabilir. Keşke yeseydiniz. Ama şunu unutmayın. Bu insanlar kendilerini buradan aklamaya çalışırken Hulusi Akar hiç utanmadan, zerre kadar utanmadan kamuoyuna sosyal medya üzerinden mesaj veriyor. İnsanları akla, vicdana, bilgiye falan çağırıyor. Basın ahlakı hatırlatıyor basın ahlakı. Aynı basın ahlakının içinde tıpkı Amerika'da demokrat burada benokrat olan insanlar gibi mesela Narin cinayetine ilişkin soru sorduğunuzda İçişleri Bakanı böyle yapıyor. Bu nasıl bir basın ahlakıdır? Basın ahlakı ne mesela? Yanınızda götürdüğünüz taklacılara Birleşmiş Milletler'den haber yaptırıp onların dediği kadarının yayınlanması mı sadece? Ya da Amerika'da Times Square'de o koskoca reklam panoları neden kiralandı diye sormanın bu ülkede yasak olması mı? Eğer böyle bir basın ahlakından bahsediyorsak olmaz olsun. Yerin dibine batsın öyle basın ahlakı. Bu basın ahlakı değil ki sizin yanınızda, yakınınızda, yörenizdeki insanlar üzerinde uyguladığın hepsi mümkün. Sadece ve sadece bizim istediğimiz gibi davranmak zorundasın. Bu kadar. Benim istediğim gibi davranırsan hayatın kolaylaşır. Hiçbir sıkıntı olmaz bunda. Ama benim istediğim gibi davranacaksın. Çünkü bu ülkede yönetim stili benokrasi. Ben belirleyeceğim. Ülkenin bütün kurumları bu kadar çürümüşken, halk açlıkla mücadele ederken, emeklisi, çalışanı, herkes üç kuruş paraya talim edip ağzını açmaya korkar hale getirilip, ne bileyim, em emniyet müdüründen müftüsüne kadar herkesin saldırısını açık hale getirilmişken, orada demokrasiyi savunmak kolay tabi. Amerika'da istediğiniz kadar anlatabilirsiniz, ama Amerika'da anlatmakla iş bitmiyor ki. Orada çıktığınız televizyon programlarında size sorular sorulacak kaçınılmaz bu. Burada takla attırdığınız insanlar gibi değil. Orada soracaklar size. Sinirleneceksiniz. Çok öfkeleneceksiniz. Bir şeyler olacak. Protesto gösterileri olabilir mesela. Geçmişte olduğu gibi Birleşmiş Milletler toplantılarına katılmaya gittiğinde Erdoğan'ın daha önce yaşadığı gibi protesto gösterileri olabilir. Ama bunların hiçbirinin bu ülkeye gelmemesi gerekiyor. Bu ülkede insanların protesto hakkını kullanmaması gerekiyor. Çünkü vatan haini oluyorsunuz burada. Orada demokrat, burada benokrat. Siz orada Ülkenin muteber yurttaşı size anlatırken hani dostlarına sadece kendi övüneceği zaman aslında sevdiklerini öven tipler vardır. Utanmaz bu insanlar gerçekten. Kendi çıkarlarına göre sevdiklerini överler. Sadece işine yaradığı bölümde. Ama... Ondan sonra yüz yüze geldiğinde 6. sınıf vatandaş muamelesi yaparlar. Bizim yaşadığımız bu. Bakanların üst üste hatırlattıklarına bakın. Köprülerde, otoyollarda rezaletin dibini yaşıyoruz biz. Sadece 2023 yılında 57 milyar 57 katrilyon lira o geçiş garantilerine, yolcu garantilerine falan para bayılmış durumdayız ekstradan kimsenin gitmediği havaalanları kimsenin geçmediği yollar ve köprüler için ve Ulaştırma Bakanı'na soru sorduğunuz zaman biz açıklamalarımızı yaptık diyor. Açıklamalarınızı sizi oraya oturtana yapıyorsunuz sadece. Halka hiçbir sorumluluğunuz olmadığı için bugün Türkiye'de uygulanan başkanlık sistemi icracıları halktan koparttı ve icracıları koruyacak insanın baskısının bütün topluma yayılmasını sağladığı için sizleri de koruyor. Hiçbir şey söylemek zorunda değilsiniz ki ama Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğiniz zaman mesela yanınıza yanaşan bir gazeteci Türkçe konuşabilen bir gazeteci pek çoğu bakanların İngilizce falan bilmiyor çünkü o Türkçe konuşan gazetecilerden bir tane size bu soruyu sorabilir. Siz neden 57 katrilyon lirayı sokağa saçıyorsunuz diye birilerini zengin ediyorsunuz diye bunların sorulabileceği yerlerde kendi kapalı gruplarını oluşturdukları anda müthiş demokrat oluyor bu insanlar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Erdoğan'a soru soramıyorsunuz çıkışta yanına o devasa koruma ordusu ne kadar yaklaşabilirse yaklaştırmanıza yaklaştırmaya izin verirse o kadar insan görebiliyor. Ancak Türk evine falan gittiği zaman kapıda giriş çıkışta ki orada da acayip ağır bir akreditasyon uygulanıyor. Herkesin soru sorabilmesi mümkün değil. E siz orada koruyorsunuz kürsüye bir çıkıyor dünyanın en demokrat insanı. Sonra burada izleyenler diyor ki lan keşke biz de burada cumhurbaşkanı olsa sonra maalesef diyerek ekliyor diyor ki burada cumhurbaşkanı maalesef ya Burada Cumhurbaşkanı bu insan. Ve bu ülkede hala cezaevinde bir milletvekili var. Anayasaya, üstelik Anayasa Mahkemesi'nin aykırılık kararına rağmen rehin tutuluyor. Bir siyasi partinin eş genel başkanları aynı şekilde rehin tutuluyor. Bu ülkede bir iş insanı tamamen uyduruk bir suçlamayla cezaevinde binlerce gündür cezaevinde. Osman Kavala'dan söz ediyorum. Bütün bunların olduğu yerde insanlara deniyor ki ya yok onlar İş adamı olduğu için orada değil. Siyasetçi olduğu için orada değil o insan. Milletvekili seçildiği için orada değil. Onların hepsi vatan aynı. Vatansever kim? Ben. Yani yanında binlerce insanın oraya gidip bu ülkenin kaynaklarını Times Square'de reklam panolarına gömen insanlar. O koskoca konvoyları ardında gezdiren insanlar vatansever ama bütün bu insanlar vatan aynı, öyle mi? Yani oradan bakıldığında böyle görebilmek, böyle gösterebilmek mümkün. Ama Kapıkule'den içeri girdiğiniz zaman bu ülkenin insanının ne yaşadığını bilen, gören ve daha ağır anlatmaya çalışanlar var. Şimdi bunlar üzerinde uyguladığınız baskı, bugün yayının ikinci bölümünde size göstereceğim şekliyle o müthiş haberde olduğu gibi, o görgüsüzlüğün bu topluma sirayet ettiğini, en ince noktasına kadar yayıldığını bu gerçeği gizleyebiliyor mu? Siz sanıyor musunuz ki Birleşmiş Milletler Genel Kurulunda bu konuşmayı yaptığınızda insanların aklında sadece İsrail'e yönelik, İsrail'in katliamına yönelik olarak o sözler kaldı? Hitler gibi durduralım. Aynı şekilde güç kuvvet kullanalım. Bu değil ki. O toplantı bitti. Bunların tamamı hava civa hikaye. Hiç kimsenin salladığı bir ülke değil Türkiye. Çünkü bugün yine e, Welle'nin yayınladığı bir alyansın yaptığı bir araştırmaya göre Türkiye. Dünya Servet Ligi'nde yani ülkenin ürettiği değer üzerinden paylaşılan o paraya, parsaya bakıldığında dünyanın en zengin 46. ülkesi olarak görülüyor. 46 mı? Ya biz hakikaten 50'ye 100'e de razıyız. Ama demokrasi indeksinde bu kadar düşmüşken bu halk neden yoksulluk içinde boğuşuyor o zaman sorusu da sorulmak zorunda değil mi? Bunu soramıyorsunuz bu ülkede. Ama Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıyor. Öyle bir anlatıyor ki İzlediğiniz zaman diyorsun lan muhteşem ya. Muhteşem. Biz dünyada barışı koruyan grubuz. Kendi içimizde çok birlik içinde bir toplumuz. Ekonomik refah kulaklarımızdan damlıyor artık. Bakın bugün Ali Ekber Yıldırım kendi internet sitesinde çok ilginç bir yazı kalemi almış. Diyor ki orada domates üreticiliği Türkiye'de bir şekilde para kazandıran bir durumdaydı Hatta o kadar para kazandıran durumdaydı ki yeni domates Ekim alanları oluşturuldu geçmişte işte Adana'da Osmaniye'de başka yerlerde Ekim yapılan domatesin yanında bu kez Konya'da Koskoca bir ovada da domates ekilmeye başlandı Çünkü özellikle kurutulmuş domates üzerinden çiftçi geçen sene para kazanabildi Ama bu sene bu parayı hiç kimse kazanamıyor domates tarladaki fiyatıyla. Marketteki fiyat arasındaki uçurumla dikkat çekiyor ama çok daha ağır bir sıkıntı var ortada. Şu anda aile işletmeleri tek tek büyük salça firmalarına, işte ketçap firmalarına tek tek telefon edip diyorlar ki bizim tarlamızı alır mısınız? Çünkü bizim burada er, üretimden kazanma şansımız yok. Tarlaları birleştirerek satıp aile üretiminden çıkılıp birleştirerek koca işletmelere satmaya çalıştıklarını yazıyor. Bununla ilgili yapılan bir toplantıyı anlatıyor ve bütün bunlar Türkiye'de hiç kimsenin hiçbir şeyi planlamamasından geçiyor. Soru şu. Bu planlamayı yönetecek kişi kim? New York'ta. New York'ta müthiş bir belagatle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na seslendi. Hiç kimseden çekinmeden, gözünü budaktan sakınmadan, çatır çatır gözlerinin içine bakarak dedi ki: "Netanyahu'yu Hitler gibi kuvvet uygulayarak durduralım. Bütün dünya buna daha ne kadar sessiz kalacak?" Orada anlattığınız zaman vatansever, dünya lideri oluyorsunuz. Burada aynı sözü söyleyen insanlar vatan haini. Hepsi, hepimiz vatan hainiyiz. Domates, biber satan da, üreten de, üretemeyen de, Polonez işçisi de, Soma madencisi de alayımız vatan hainiyiz. Bir tek Erdoğan seviyor ülkesini. O kadar seviyor ki ülkesini sevmekte kalmıyor. Bütün dünyayı barış içinde kucaklamayı planlıyor. Anlatıyor insanlara. Barışı hep beraber tesis edeceğiz diye. Hocam incesinden ufağından küçücük bir parçasından şu ülkede de oluşmasına müsaade ederseniz en azından tek başınıza yönetiyorsunuz ya ülkeyi şahane bir ülke oluruz biz gerçekten kendi içimizde barışı özümseyebileceğimizi düşünüyorum yeter ki ince bir fırsat verilsin ne kadar verilecek bilmiyorum ama barış için fırsat verilmesi lafı bile İnsanlık onurunun aşağılayıcı bir şey zaten. Çünkü bu barış için mücadele eden, insanların birbirini anlaması, dinlemesi, bu ülkede yaşamın iyileşmesi için mücadele eden insanlar var ve onların kimseden aslında böyle bir talepleri yok. Bu mücadeleden bu mücadeleden vazgeçmeyeceklerinin bilinmesini istiyorlar sadece. Yoksa orada demokrasiyi savunan insanın burada demokrasiyle uzak yakın alakası olmadığını hepimiz bilincindeyiz ama şunu unutmasın ki o insanlar orada anlattığı demokrasiyi burada tesis edebilmek için burada da hiç kimsenin geri adım atmaya falan niyeti yok. Üstelik kimseden izin isteyecek falan da değiliz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve dünyanın bir yerinden. Bugün de konuştuğumuz gibi işte. Hayatımızı, hepimizin hayatını konuşuyoruz. Evet farklıyız ama ortak bir gelecek hayali kuruyoruz. Üstelik o farklılıklarımızdan vazgeçmeden. Çünkü biliyoruz ki birbirimizle konuşursak farklılıklarımızın korkulacak değil, bu toplumu zenginleştirecek şeyler olduğunu anlayabiliriz. Yeter ki birbirimizden korkmayalım. Konuşalım. Çünkü konuşmazsak uzaklaşacağız ve o uzaklık ayrılık getirecek. Oysa direnebilmek mümkün. 9 yıldır yaptığımız gibi. Yeter ki hep birlikte diyelim ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim ben size. Eğer uygunsanız o ayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmez sağ kalırsam buradayım. Gelirsiniz hayatımızı konuşmaya orada devam ederiz. Tekrar görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.